Arkadaşlar, Kripto Ali kanalıma hoş geldiniz. Ee, birkaç gündür e, bazı arkadaşlarımız hani e, Ali hocam ne değerlendirebiliriz, ne alabiliriz e, diye soru sordular. Şu anda uygun alınabilecek e, Gala coin var. Hani bu kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece e, bilgilendirme yapıyorum. İsteyen değerlendirir, isteyen değerlendirmez. Mesela iki bin yirmi bir yılında bu yine sıfır elli sentlerden işte bir dolara kadar gitmişti. sıfır yetmiş sente kadar. O da Türk parasıyla on lirayı buldu. iki bin yirmi birde dolar uygundu çünkü. Şu anda günümüz, günümüzde de dolar kırk T L'yi geçti. Hani bir dolar kırk T L yapar. Şu an sıfır altmış beş T L'de. Bilginiz olsun yani. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar galayı bulundurabilir. Hani ben size kesin alın, almayın demiyorum. Kendi hesabınızı kendiniz yapın. Ne kadarlık almak istiyorsanız o kadarlık alabilirsiniz, biriktirebilirsiniz. Yani şurada e, yıl sonuna az bir süre kaldı. iki bin yirmi altının Ocak, Şubat, Mart, en geç Nisan aylarında piyasadan çıkmak lazım. Ona göre değerlendirin derim.